Arkadaşlar merhaba. Bu kez bir çorba tarifiyle karşınızdayız. Kanalımın da ilk çorba tarifi olacak. Tarif Twitter'dan Şah Hanım'dan geldi. Düğün çorbası yapacağız. Benim de en sevdiğim çorbalardan biri. Buyurun izleyelim. Malzemelerimiz hazır. iki yüz elli üç yüz gram kadar dana gerdan eti, bir litre et suyu, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta sarısı, yarım limonun suyu, tuz, kırmızı toz biber. Artık ocağımızı yakalım. Tenceremizde yağla unu birlikte kavuruyoruz. Kavrulan una bir litre et suyunu ilave ediyoruz. Bu arada et suyu kaynarken terbiyemizi hazırlayalım. Terbiyemizde limon suyu, yumurta sarısı ve yoğurdu kasede karıştırıyoruz. Bu hazırladığımız terbiyeyi et suyundan bir kepçe kadar ekleyerek ılımasını sağlıyoruz. Ilıttığımız karışımı da yavaş yavaş tencereye ilave ediyoruz. Fokur fokur kaynayan çorbaya haşlayıp didiklediğimiz gerdan etini ekliyoruz. Evet, sırada püf noktamız var. Püf noktamız, kaynayan çorbaya iki kaşık kadar beyin ilave ediyoruz. Beyni tabi ezerek ilave ediyoruz. Bu çorbanıza lezzet hem de vitamin açısından değer katacaktır. Bu sırada başka bir tavada toz biberimizle yağı yakıyoruz. Bu arada tuzumuzu unutmayalım. Yaktığımız yağı ister pişerken çorbamıza ekliyoruz, isterseniz de servis esnasında çorba kasemize ekleyebiliyoruz. Düğün çorbamız hazır. Afiyet olsun. Teşekkürler Şah Hanım. Elinize sağlık.